Filmlere konu olacak olay. Haydar Dümen'in yüz milyon liralık mirası emlakçısının çocuklarına kaldı. Yazar Haydar Dümen, ölmeden önce Beyoğlu'nda sahibi olduğu bina ve dairelerin satışını yapması için emlakçıya devretti. Emlakçının hayatını kaybetmesiyle de Dümen'in yüz milyon liralık mirası emlakçının çocuklarına kaldı. Dümen'in eşi Gül Dümen ise yaşanan karışıklığı gidermek için harekete geçti. Psikiyatrist ve yazar Haydar Dümen, geçtiğimiz hafta koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Dümen'i ölmeden önce Beyoğlu Sıraselviler'de muayenehanesinin yanı sıra aynı bölgede bina, daire, dükkan gibi mülklerinin satışını yapması için emlakçısına devretti. Ancak Dümen ve emlakçının hayatını kaybetmesinin ardından milyonluk mülklerle ilgili beklenmedik bir olay yaşandı. Dümen ölünce miras E M L A K Ç I N I N çocuklarına kaldı. Sabah gazetesi yazarı Ömer Karahan, konuyla ilgili yazdığı yazısında şu ifadelere yer verdi: Olmaz olmaz ya, olayın ardından emlakçı hayatını kaybediyor. Dümen'in ailesi ne yapacağız derken Haydar Dümen de vefat ediyor. Ve işte filmlere konu olacak hikaye o sırada başlıyor. Emlakçının varisleri babalarının mirası olduğu için ona göre hareket ediyor. Haydar Dümen'in de çocukları olmadığı için eşi Gül Dümen kocasının mirasını geri alabilmek için büyük bir hukuk mücadelesi vermek için düğmeye basıyor. Haydar Dümen'in M Ü L K L E R I N I N değeri yüz milyon lira, bölgedeki dairelerin ortalama metrekare fiyatları on bin liradan, deniz görüyorsa on beş ila yirmi bin liradan, dükkanlar yirmi beş ila otuz beş bin lira. Binalar ise metrekaresine göre otuz beş milyon liradan satışa çıkarılıyor. Dümen'in de emlakçıya devrettiği mülklerin değeri yaklaşık yüz milyon lira. Hemen sarıldım telefona, Haydar Dümen'in Beyoğlu'ndaki ofisini aradım, ancak kapı duvar. Dümen'in eşi Gül Dümen'e ise birkaç farklı telefondan ulaşamadık. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.